Merhaba arkadaşlar, ben Hakan.
Ben de Efe.
Bugün Hunger Games oynuyoruz.
Okum var, yayım var.
Benim de altın chestplate, altın ayakkabı.
Ya şuradan gidelim.
Neredesin?
Şuradan. Ya da şuradan, şuradan kimse gitmemiş. O gitmiş, gel şuradan.
Allah Allah.
Bu harita çok güzel.
Üste doğru.
Hayır abi hayır, burada üste gitmeyeceksin. Gel gel. Burada böyle gideceğim.
Bana bir şeyin var mı? İtem.
Bir şeyim yok.
Niye sen şeysiz misin?
Kılıcım var.
Evin içine girdim.
Vereyim mi kılıcı?
Dur bekle, chest buldum, bekle. Çıkar buradan. Belki.
Neredesin? Nereye gittin sen?
Gel gel buradayım, gel. Bekle. Ben seni gördüm.
Şu musun? Aa, üstündeki mi?
Evin içindeyim. Evin içindeydim ben.
Dur sana almam alayım. Hangi evin abi? A- aşağı falan mı indin genelde?
Oradan dümdüz gel. Oradan dümdüz. Aşağı aşağı inmedim.
Ben gördüm seni. Dümdüz abi yürü. Abi buradaki evler çoğu tuzak, girme.
Ben bir tanesine girdim ve sana şey buldum. Al.
Ne bu?
Armor.
Ne? Bakayım.
Sen gel bir yanıma benim.
Al al. O bende var. Onların hepsi bende var.
Ayakkabı işime yaramaz yani.
Ama taş balta, taş balta buldum.
Bana versene.
Yo abi gel kılıç vereyim.
Tamam, tahta balta buldum. Kılıç ver, tamam.
Bak yerine.
Nerede kılıç?
Kılıç.
Tamam, bende tahta balta vardı, neyse. Bu arada yayın var. Ha, ben buraya aldım.
Sen çekiyor musun video?
Çekiyorum. Yayın var.
Kasıyor mu hiç?
Hayır. Hiç kasmıyor.
Ama taş kılıç.
Tahta kılıç gene. Taş kılıç ver.
Taş baltayı vereyim mi?
Tam taş baltayı ver. At. Önümdeyim.
Şunu açtın mı?
Açtım.
Gel gidelim.
Bekle.
Ay burada bir tane vardı.
Gitme gitme gitme. Nereden gittin, soldan mı?
Hiç ayrının mayrının var mı?
Maalesef.
Gel abi gel gel.
Belki buradan çıkar. Dur dur. Dur.
Almış hepsini baktım.
Burada buraya almamışlar da o yüzden. Ekmek buldum. Ekmek.
Eh mo.
Dışarı mı çıktın orada? Girdiğimiz yerden.
Taş balta buldum bir tane daha.
Ha, gördüm. Seni.
Oy yerde itemler buldum.
Arkandayım. Üç kişi oğlum, üç kişiyiz.
Ne?
Üç kişiyiz.
Senin.
Bana atacak zırhım var mı?
Oha! Deathmatch.
İşte onu demeye çalışıyorum. Noob.
Kaydet kaydet hepsini kaydet.
Tamam, zaten videodayız, sıkıntı yok.
Gel orta vereyim. Oha!
Abi hemen bir şeyler bulmamız lazım. Üç kişi kaldı.
Acilen. Burada chest yok. Şurayı almışlar baksana.
Chest var.
Almışlar orayı.
Ekmek buldum. Orta orası.
Ortaya gidelim.
Gitmek abi, ortada ne yapacağım?
Bir tamam.
Ha, chest on saniye kaldı. Şunu açabilirim. Açtım. Hiçbir şey çıkmadı.
Stick var.
Bende de bende dört tane stick var.
Bence üste çıkalım. Bir, bir saniye var zaten.
Çekiyorsun değil mi? Çekiyorum.
Çekiyorum abi, çekiyorum. <laughs> Yan yanayız.
Abi hemen vuruyor, öldürüyor, tamam mı? Kazanacağız sizi.
Tamam hadi. Sen beni alırsın.
Ha bu da Türk.
Bekle dalma. Tamam dal.
Vurdum.
Bana vurma. Öleceğim. Öldü. Oh, you are pro. Bilerek sana kill saldım. Daha ne istiyorsun?
Dun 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 dun.
Bana bu oyunu yatırmazsan ha, e, Efe değilsin. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik.
Hile.
Beğen, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Kazandım.
Abone olmayı unutmayın. Efe hoşçakalın der misin?
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.